Evet, merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz Türkçeden. Türkçeden ön adlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim sizlere. Ön ad neydi çocuklar? Sıfat. Sıfatla ön ad eş anlamlı kelimelerdi. Şimdi bilindiği gibi e, sıfatlar yani ön adlar adından da belli bakın. Ön ad diyoruz. Yani adın önüne geliyor. Yani neymiş? Adın önüne gelerek onu örneğin diyelim ki çocuk yazdık. Çocuk nedir? Bir isimdir, addır. Bunun önüne gelerek bu çocukla ilgili durumunu belli eden, rengini, sayısını, niteliğini, niceliğini, yani bununla ilgili bize ekstra bilgi veren kelimelere biz sıfat diyorduk. Yani niteleyecek durumunu, bildirecek. Bazen yer bildirebiliyor, bazen şeklini, bazen sayısını verebiliyor. Örneğin çocuk dediğimizde buraya mesela biz durumunu belli eden örneğin ne olsun? Ee, yaramaz diyelim. Yaramaz çocuk. Ya da sayı olarak bildirelim. Üç çocuk. Gördünüz mü çocuklar? Bakın sayı olarak versek de bu üç kelimesi sıfat oluyor. Özelliğini bildirsek de ne oluyor? Yine sıfat oluyor. Yani kısaca işte küçük çocuk, ee, örneğin sayıyı kullanırsak üç kardeş, üç kelimesi burada nedir çocuklar yine? Sıfattır. Örneğin havuz, havuzun başına bunun özelliğini belli eden dikdörtgen havuz dediğimizde yine aynı şekilde dikdörtgen kelimesi burada ön ad oluyor. İşte deniz, dalgalı deniz, durgun deniz gibi. Ya da sepet, sayı olarak verelim, altı sepet. Renk olarak verelim, ee, renk olarak ne olabilir? Sarı sepet gibi. Yani kısaca isimlerin önüne gelerek işte kalem, kırmızı kalem, ee, kazak, ucuz kazak ya da rengini belli eden işte yeşil kazak, işte genç, iki tane genç, iki genç, kaya, yumuşak kaya, sert kaya, e, masa, masanın özelliğini belli edelim. Mesela kare masa, yuvarlak masa, yani biçimini belli ediyoruz bu sefer. İşte pasta, üçgen pasta, kare pasta, ceviz, büyük ceviz, küçük ceviz gibi ne yapabiliyoruz çocuklar? Ee, önlerine ön ad koyarak bu kelimelerin, isimlerin daha iyi anlaşılmasını sağlıyoruz. Bu kelimeleri biz ön ad diyorduk. Şimdi tek bir örnek vereceğim size daha iyi anlamanız için. Örneğin diyelim ki masa.
Masa nedir? Sonuna mek mak eki geliyor mu çocuklar? Gelmez. Çünkü mek bak geldiğinde ne oluyordu çocuklar? Fiil oluyordu, eylem oluyordu. Masa isimdir. Çünkü masa mek ya da masamak diye herhangi bir şey olmuyor. İsim olduğunu anladık burada. Önceki bilgilerimizi de pekiştirerek. Şimdi masa kelimesinin önüne biz renk koyarak ne koyalım renk? Mesela beyaz diyelim. Beyaz masa. Bu rengini belli etti. Sayı olarak, sayı sıfat olarak yazarsak mesela diyelim ki üç masa. Yine ne oldu buradaki üç kelimesi ve beyaz kelimesi ön adı oldu çocuklar. Şeklini belli edelim. Masaya ne, nasıl masa olsun? Yuvarlak masa olsun. Yuvarlak masa. Masa yine isim. Önündeki kelime yuvarlak. Neyini belli etti çocuklar? Şeklini belli etti. Yine bu yuvarlak kelimesi ne oldu çocuklar? Ön ad oldu. Yine aynı kelimeye yerle ilgili bilgi verelim çocuklar. Yerini belli etsin. O masa. Bunu çoğaltabiliriz. O, bu, şu. Bunları koyarak çocuklar yerini belli edebiliriz. Bu kelimeler de aynı şekilde ön ad oluyor. O masa, bu masa, şu masa ya da daha farklı olarak söyleyecek olursak beriki masa, diğer masa, diğer masa, beriki masa, öteki masa. Bunların hepsi ne oluyor çocuklar? Bu kelimelerin hepsi, şunların hepsi çocuklar aynı şekilde yer bildiriyor ama bunların hepsi ön adıdır. Bakın. Daha sonraki dersimizde zamir konusunu işlediğimizde zamirle e, sıfatı karıştırmamamız, karıştırmamamız lazım. Onlar tek başlarına kullanılıyor. Zamirlerle sıfatlar zaten e, zamir konusunu anlattığımda daha iyi anlayacaksınız. Zamir fark, çok farklı bir şey. Zamir isim olmadığı halde ismin yerini tutan kelimelere biz zamir diyoruz. Onu karıştırmayalım. Sadece biz bu bilgiyi alalım. Yani bir herhangi bir isim var. İsmin önüne gelen kelimeler, yer bildirdiği kelimeler de aynı şekilde ne oluyor çocuklar? Ön ad oluyor. Bir de durumlarını belli ediyor. Mesela durum bildiren bir masayla ilgili bir yazalım. Eski masa. Bu kelime de nedir çocuklar? Yine aynı şekilde sıfattır. Yani ön addır. Yani e, bizim anlayacağımız şudur çocuklar. Herhangi bir isim, ismin önüne gelen kelimeler o ismi belirtiyorsa, niteliyorsa, durumunu, sayısını, rengini, bununla ilgili bilgilerimize daha detaylı veriyorsa bu kelimelere biz ön ad yani sıfat diyorduk. Evet çocuklar, bununla ilgili de e, daha sonra yine örnekler yapacağız. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum çocuklar.